Hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi.
Şeyde Kick'te var. Twitch'imi tekrardan kontrol ediyorum.
Açtı mı Kiki?
Kick'i açtı. Twitch'e bakıyorum.
Ee,
Twitch'te var gibi gözüküyor yayın sanki ama açmıyor gibi. Öyle bir şey var.
Üzdü.
Bir daha bakacağım.
Twitch'ten banlandınız mı siz? Ne oldu?
Ne bileyim, bir şey de yapmadık ki Twitch'le ilgili. Herhangi bir uyarı falan da yok gözüken de.
Vallahi bilmiyorum. Ben zaten şüpheleniyorum abi. Bana gıcık olup olup acaba insanlar banlıyor mu bizi? <laughs> Bu da nasıl bir versiyonmuş ya?
Bir yandan oturtmaya çalışıyorum da yok yani. Bak bir saattir senin şeyini yapıyoruz. Dedikodunu yapıyoruz. Neredesin sen?
Evet. Neyse çaktırma boş ver. Sus be adam. Sus. Biz ne yaparsak izliyor olman gerekmez mi? <laughs>
<laughs> Vay be, demek öyle.
Ya da benim oy şey olabilir.
Bir daha bir kapatıp açıyorum.
Melisa'nın oyununu izlemek istemiyorum. Kanser ediyor.
Yani o da